Ne bu surat? Ha? Takla atman lazım İstanbul'a gidiyoruz diye.
Buradan gidiyoruz ya. Ne bileyim. Koydu. İstanbul nasıl bir yer acaba? Ha?
Esas olmamız gereken yer. Hep anlatıyorlar. Ufku yok, sınır yok. Yok yok. Annem İstanbul'da, annem gelmek istedi. Ama haklıydı. Yani sonuçta o köyde çürüyorduk biz. Zaten Emir'in stajı vardı. Mantıklıydı. Ve yani ister istemez zaten yani bir şeylere ulaşmak istiyorsan ya da biri olmak istiyorsan böyle bir yerde olman lazım. Köyde olmaz.
Ay hava alacakmış. Sen hava alacağım derken kim bilir kaç tane kızın aklını başından almışsındır.
Kimler?
Ailenin en küçüğüyüm. Teorik olarak. Pratikte her zaman öyle olmuyor. Mesela Yiğit benim abim. Ancak ben ona abi demiyorum. Gerçi onun da öyle bir derdi yok zaten. Yani sırf aramızdaki yaş farkı az olduğu için değil. Bizde abilik biraz dönüşümlü bir müessese. Benim başım belaya girdiği zaman o bana abilik ediyor.
Beyler, varsa ben de çözün.
Hayırdır?
Değmez.
Sen arkadaşın velisi misin birader?
Gerçekten hiç gerek yok. Bak sen yanlış.
Ben baktım o başını belaya sokacak gibi çok sık karşılaştığımız bir durum. Ben onun için belayı savuştururum ve ben ona abilik yapmış olurum. Biz Yiğit'le iyi bir ekibiz.
Sen?
Ne?
Ne tarz kitaplardan hoşlanıyorsun?
Ee, ne bileyim, <laughs> genel kültür sınavında mıyız?
Hani derler ya, kitabı okumadım ama resimleri çok güzeldi diye. Ben de biraz hayatın resimlerine bakıyorum.
Bak kızım, gün gelecek. Seni kıyafetleri güzel gösteriyorsun diye seçmeyecekler. Sen seni güzel gösteriyor diye kıyafet seçeceksin.
Annemle beraber yaşıyorum. Beni tek başına büyüttü. Benim için tek beklentisi daha iyi bir hayat yaşamam. Daha lüks, daha zengin. Onun hayalini kurup da ulaşamadığı şaşalı hayat. Ne bileyim, belki de haklı.
Bak Marilyn Monroe da fakirmiş. Ama sonra kadın ne kadar başarılı oldu. Ayol koskoca Kennedy ile çıktı. Nasıl mutluydu.
Anne, Marilyn Monroe intihar etti biliyorsun değil mi?
Ha yok yani öldürüldü diyenler de var.
Paylaşmayı seviyorum. Aklımdan geçeni söylemeyi seviyorum. Kendim olmayı seviyorum.
Bu hayat sana çok yakışıyor be Derya.
Derya, kız motorla sahilde bir tur atalım mı?
Ya git işine akşam akşam Selim.
E tamam sabah gelip alalım. Evden eve servis olsun.
Ben bu mahallede görünür müyüm bilmiyorum. Ya bazen görünmez olduğumu hissediyorum çünkü. Babam için bile. İki yakın arkadaşım var. Bizim mahalleden. Derya ile Sibel. Ben hayatı yaşayarak değil, Sibel'le Derya'nın yaşadıklarını dinleyerek öğrendim.
Hadi bana gelsenize birer kahve içeriz. Balkon sefası yaparız, olmaz mı?
Ay harika olur.
Yok ben gelemem. Ee, akşama misafirim var, hazırlık yapmam lazım.
Aa, kim geliyor?
Yiğit'le Emir. Yiğit abisiymiş, Emir de küçük kardeşi. Onlar gelmeden önce ben evimin penceresinin önündeki korunaklı bir saksı çiçeğiydim. Şimdi onlar geldikten sonra <laughs> işler biraz değişti. Yani galiba ben de değiştim.
Oo, Yiğit'in en sevdiği tatlı. Hadi yaşadın.
Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Sonuçta herkes bir bedel ödeyecek.
Tüm bunlar alacağım parayı değdi mi?
Bir şey biliyorsun da söyle.
Ya Yiğit sakin ol.
Ne biliyorsun?
Seni hapislerde çürüteceğim.
Bazı şeyleri sen kendin yapacaksın. Öyle bir dünyada yaşıyoruz.
Namık mı? Hı? Hı? Biraz sakin ol. Namık mı?
İnsanlar bunu yani buna acımasız derlerse o zaman acımasız mı?
Sırat Köprüsü'nden önce son çıkış.
Yani sonuçta ayakta kalmak istiyorsun. Ayakta kalmak istiyorsan da güçlü olman lazım.
Babama yaptıklarının yanına kâr mı kalacaktı?
Ben inanmıyorum yani hukuka, kanuna inanmıyorum.
Huzurlu, güzel, sakin bir hayatımız olur diye düşündüm. Ancak çok o şekilde ilerlemedi işler. İstanbul biraz dedikleri gibi bir şehirmiş ya. Yani seni önce sınava sokuyor, ondan sonra konuyu öğretiyor.
Biraz paran var mı Derya?
Yok. Dünkü yövmiyem elinde duruyor. Bütün gün milletin ağız kokusunu çekiyorum ki boğazımızdan iki lokma geçsin. O da ya içkine ya da kumarına gidiyor.
Nankör! Ulan bunca yıl babalık ettim sana be. Ettiği laflara bak.
Annemi, kardeşimi o adamdan uzaklaştırmak istiyorum. Kız kardeşimin daha güzel bir hayatı olsun istiyorum. Onları, onları benim gibi yaşasın istemiyorum. Onun hayatı benden daha kolay olsun istiyorum.
Neye özeniyorsun? Bu dergideki kızlara mı? Ha? Baba dur yapma. Baba dur. Yürü! Doğru eve!
Bir kaza geçirdik. Ben o kazada annemi kaybettim. Galiba babam da kalbini.
Güçsüz olursa yanındakini de ezdirirsin. Söz ver bana.
Ben anneme bir söz verdim. O sözümü tutacağım. Ne gerekirse o sözümü tutacağım. Söz. Şeref sözü.